Evet, merhabalar. Fiorino'muzun içindeyiz. İlk izlenim. Şöyle anahtarla başlayayım. Şöyle bir anahtarımız var. 2017 model Premio 1.3 dizel 75 beygir konformatik şanzıman sustalı bir anahtarımız var. Anahtar yuvası hemen şöyle önde. Fiat modellerinden zaten biliyoruz. Şöyle direksiyon kilitlemiş. Biraz beklemek gerekiyor şöyle ışıkların sönmesini. Fiat modellerinde böyle bir şey varmış. Bana soruyordunuz. Beklemeden marşa basıyorsun diye. Şimdi anladım. Yıllar sonra. Yani çoğu otomobilde böyle bir şey beklemenize gerek yok. Dizel motoru bekleseniz yetiyor normalde. Araç şu an birinci viteste otomatikte gözüküyor. Marşa bastığınızda zaten otomatik olarak sıfıra alıyor vitesi. Daha doğrusu boşa alıyor. Çalıştırdım, şu an birden boşa attı. Kendi kendine aynı şöyle düşünün, debriyaja basıyor. Sıfıra, daha doğrusu boş vitesi alıyor. Çalıştırdık, dizel motorumuzun sesini duyuyoruz. Evet, ilk oturma izlenimini durduğum yerde söyleyeyim. Dediğim gibi benim boyum 1.88, bir karış tavanla mesafem var. Ön taraf geniş, kocaman cam yüzeyler, kocaman yan aynalar. Zaten bunları da siz de görüyorsunuz bu açıyla beraber. Gayet güzel. Direksiyonun yükseklik derinlik ayarı var. Yani şöyle göstereyim. İstediğiniz gibi direksiyonu ayarlayabiliyorsunuz. İdeal sürüş pozisyonu sizin için nasılsa bunu ayarlamak oldukça kolay. Koltukta da yükseklik ayarı var. Yükseklik ayarıyla beraber güzel de bir baldır desteği var. Yani ben uzun boylu olarak bacaklarımda şu an desteği hissediyorum. Gayet iyi. Emniyet kemerinde herhangi bir ayar yok ama o anlamda da iyi. Burada da kol dayamam var. Kol dayamamı şimdilik yukarı kaldırayım. Sürüş pozisyonu olarak iyi hissediyorsunuz. Yani ferah bir ortamdasınız. Zaten ticari ürünlerin artısı bu. Ben ticari ürünleri çok uzun zamandır seviyorum aslında. Almak nasip olmamıştı. Çünkü uzun boyla beraber yüksek tavan sizi aynı evlerde nasıl yüksek tavan ferah hissettiriyorsa burada da daha iyi hissettiriyor. Yola çıkalım, ilk izlenimlerimden bahsedeceğim. Özellikle konformatik şanzımanı merak ediyorsunuz. Şimdi hareket etmek için şöyle vitesi artıya doğru aldım. Birinci vitesi attım. Şöyle el freniyle manuel şanzımandaki gibi kalkmak gerekiyor normalde. Daha sağlıklı kalkışlar elde edebilmek için. Araçta hill holder var ama aynı şey gibi düşünün. Manuel vitesli şanzımanı yokuşta kaldırır gibi düşünün. El freniyle kaldırırsanız daha az yük biniyor şanzımana. Şöyle zaten yarım debriyajla ilerliyor ilk başlarda. Böyle yine yokuş bir alan tırmanıyorum ama siz tabi bu açıyla görmüyorsunuz. Ben size onun için yolların durumunu anlatacağım ilk izlenimle beraber neler hissettiğimi.
1.3 Multijet dizel motor, 75 beygir güç, 190 Nm tork var. Zaten torkuyla beraber her yerde rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi aracı deneyimledikçe size özellikle konformatik şanzımanı merak edenler için detayları anlatacağım. Egiam'la ilgili bir video çekmiştim. Onu izlemişsinizdir. İnteraktif video. İki ayrı kutucuk açılıyor. Överek, gömerek. Yani testleri bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü kiminiz marka fanları övülmesini istiyor araçların. Kimileri de gerçekleri duymayı istiyor ama biraz daha abartı haliyle iki taraflı anlatıyoruz. Yani markayı iyi gözle gören, kötü gözle gören nasıl değerlendirir, iki farklı bakış açısıyla anlatmış oluyoruz aslında bu tarz bir anlatımda. Şimdi konformatik şanzıman. Bunu tamamen bir manuel şanzıman gibi kullanmanız lazım. Bugün manuel gibi kullanacağım. Çekeceğim. Şu an tamamen manuel. Birinci viteste ilerliyorum. Vitesleri kendim değiştireceğim. Vitesleri değiştirirken de gazı bırakacağım. Aynı manuel gibi. Basıyorum. Gazı bıraktım. 2'ye aldım. Yani bunu bir manuel şanzıman mantığıyla istediğiniz vitesi değiştirmek, ben debriyajla uğraşmak istemiyorum diyorsanız sizi temel olarak oldukça mutlu edecektir. Zaten yarı otomatik şanzımanların hepsi bu. Bunu da şey anlatırlar. İşte yok vites değişimini hisset, ayağını gazdan çek, sarsıntı olmasın. Zaten siz araba yumuşak kullanıyorsanız o sarsıntı olmuyor. Şimdi otomatikte gidelim. Normal otomatiğe aldım. Eko moduna basayım hatta. Eko moduyla daha hızlı vites değiştiriyor. Değiştirsin. 2 attı. Öyle bir yığılma durumu yok. İlerliyorum. Kapıları kilitledi. 3'e attı. Gaz pedalında ayağım. Gazı çekmiyorum. Öyle bir sarsıntı hissetmiyorsunuz. Yani öyle milletin abarttığı kadar yok öne kalktın, arkaya eğildin gibi bir durum söz konusu değil. Bu şanzımanı bilerek kullanmanız gerekiyor. Eğer gazlarsanız o zaman bu söylenenler başınıza geliyor. Gene ben manuele çektim. Aracım ikinci viteste yokuş aşağı iniyor. Şu an manuel mantığıyla kullanıyorum. Yani ben debriyajla uğraşmak istemiyorum diyorsanız hop 2'den istersem vites büyütmezdi normal şartlarda bir otomatik şanzıman baş aşağı inerken ben 3'e atsın istiyorum. Araba biraz aksın istiyorum açıkçası. Bu haliyle yani manuel şanzıman mantığıyla vitesi kendiniz değiştirirken gaz pedalını ayağınızdan çekerseniz arabanın manuel şanzımandan hiçbir farkı yok. Hatta vitesleri kendi ufaltıyor. Vites ufaltmakla uğraşmıyorsunuz, sadece büyütüyorsunuz. Ve sizin istediğinizi yapıyor. Tırmanıyorum yokuşu. Yokuşun ucundan sonra 3'e atacağım. 3'e atmak istiyorum.
Gayet güzel. Manuel şanzımandan hiçbir farkı yok. Çünkü benim istediklerimi yapıyor. Hangi otomatik şanzıman alırsanız alın, DSG'ler, EDC'ler, tam otomatik şanzıman, çift kavramalı şanzıman hiçbir zaman sizin istediğinizi yapmıyorlar. Yani tam istediğinizi bu şanzımanlardan bulmanız zor oluyor. Onun için siz istediğinizi yapıyorsunuz. Bir kavşağa geldim. Hızım yavaşlıyor. 3'ten 2'ye kendi indirdi. Durduğum yerde bakalım ne yapacak? Biri atacak mı? Attı. Bire de attı. Hop, gazlıyorum. Vitesi büyüteceğim. Gazdan çektim. 2'ye attım. Hiçbir sarsıntı yok. Gazlıyorum. Ayağımı gazdan çektim. 3'e attım. Hiç en ufacık sarsıntı yok. Yani bu aslında en keyifli tip otomatik şanzıman. Şöyle söyleyeyim size. Tek kavramalıları aslında küçümsüyorsunuz. Yani pek çok süper spor otomobilde tek kavramalı şanzıman var. Bunu da altını çizeyim size. Çok fazla güç barındıran ve şanzıman noktasında da yük bindiren pek çok üründe bu tarz tek kavramalı şanzımanlarda kullanılıyor. Çünkü semi otomatik, yarı otomatik bunlar. Yani çift kavramalı bir şanzıman da vitesi hazırlamış, öyle yapmış, böyle yapmış. Bu şekilde kullanırsanız gayet de sizi mutlu edecek bir şanzıman. Şanzımanın girişini de böylelikle yapmış olayım. Yok hissedin, gazdan ayağınızı çekin falan, bunlar işin tıraşı. Şöyle bir yokuş var. Şuradan tırmanalım. Gene vitesi kendi ufalttı. 3'ten 2'ye aldı. Uğraşmadım. Vites büyütmeyle, ufaltmayla. Tırmanıyorum yokuşu. Dik bir yokuş. İkinci vites. Gaza basıyorum. Rahat bir şekilde uzuyor. Gazdan çektim. 3'e attım. Hiçbir sarsıntı yok. Yani bunu manuel şanzıman mantığıyla kullanırsanız bu şanzımanı çok da mutlu olursunuz. Uzun da ömürlü olur. Kararsızlıklarla da uğraşmazsınız. Ya ben bunu bunun için aldım, şunun için aldım kısmını da geçin. Otomatik şanzımanları biz erkekler genelde ne için alıyoruz? Trafikte debriyajla uğraşmamak için. Trafikte debriyajla uğraşmak istemiyorsanız bakın 3'te ilerliyor, tırmanıyor. Şu an isterseniz hop eksiyle 2'ye aldım ki daha rahat uzasın. Hiçbir sarsıntı yok, hiçbir şey yok. Biz niye alıyoruz? Trafikte debriyajla uğraşmamak için erkekler. Yani yokuşta kaydırmışmış, öyleymiş, böyleymiş. Bu tarz dertlerimiz yok. Araç yokuşta kaydırıyor mu noktasında hill holder var. Yokuşta da kaydırmıyor. Şurası hafif yokuş. Şu kenarda durayım. Tabii siz yolun eğiminden anlayamıyorsunuz ama yokuşta duracağım. Hop ikinci vitesten kendi biri alacak. Her hill holder'lı araçta olduğu gibi frene güçlü basıyorum. Güçlü bastıktan sonra 2 saniye tutuyor. 2 saniye arasında gaza basacağım. Hiç kaymadığını şu yandan göreceksiniz. Hop. 2 saniye içerisinde gaza bastım. Hill holder'la da zaten kaymaz hale geliyor. 1. Hop. Kendim vites değiştirdim. 2. Oyuncak gibi burada bir joystick var elinizin altında. Debriyaj yok. Hop. Vitesin konumu da çok güzel böyle kavraması. Uzun bir vites topuzu var. <laughs> Deyince enteresan yorumlar yapacaksınız ama güzel yani.
Evet, bu anlamda rahat ettiğiniz bir ürün. Otomatik şanzıman isteğiniz debriyaja basmamaksa işte cevabı burada size bu şanzımanla geliyor. Tabii bu şanzımanı otomatik olarak kullandığınızda eksileri, artıları, noktalarını da parça parça anlatacağım size. Bu bir ilk izlenim videosuydu ve ilk izlenimde benim bu şanzımanı tercih etmem, nasıl kullanılması noktasıyla ilgili sizleri bilgilendirme isteğim temelli bir video olmuş oldu. Şöyle dönelim. Küçük boyutlarıyla beraber çok rahat her yerden dönüyorsunuz. Bak hiçbir konforsuzluk hissetmiyorum. Dediğim gibi kendi vitesleri değiştirdiğim sürece her şey güllük gülistanlık. Otomatik şanzıman kısmında da neler vaat ediyor onları da size anlatacağım. Şimdi şuna da bağlayayım. Neden bunu seçtim? Bayağı da konuştum. Buralara kadar geldiyseniz kanalımın takipçileri merak ettiyse buralara kadar dinlemiştir. Mesela bakın 3. vites atmama izin vermedi. Daha dedi atamazsın. Niye bunu tercih ettim? Şimdi Egea'nın hibritini alsaydım Easy, zaten bende Egea 1.4 sedan duruyor. O araba 290 bin lira sıfırı. Hibrit almaya kalksanız 509 bin lira Nisan 2022'de. Yani üzerine 220 bin lira vermeniz lazım motor şanzıman farkı için. Ben ne yaptım? Dizel motor otomatik şanzıman aldım 230 bin liraya. Etrafına da araç geldi. Yani niye Egea hibrite ben 220 bin lira vereyim? Ben ikinci bir araç alabiliyorum aynı parayla. Yani bazı alım şeylerini düşünürken de bunları hesap etmek lazım. Yani iki araba alabiliyorsunuz. Neden Egea'nın motoruna şanzımanla ben bu harcamayı yapayım dedim. Karşılığında da bu şekilde yaptım. Bunlar tamamen seçimler. Yani bir otomobili alabiliyor olmak, alamıyor olmak mevzularına takılıyorsunuz. Ben otomobile minimum para ödemeyi seviyorum. Böyle değişiklik seviyorum. Ben Fiorino'nun direksiyonuna oturduğumda da keyif alıyorum. BMW'nin direksiyonuna oturduğumda da farklı keyif alıyorum. Öyle bir derdim olmuyor. Ya BMW alayım da BMW sahibi olayım gibi bir derdim hiçbir zaman yok. Ben otomobile sahip olmayı, farklı otomobillere sahip olmayı seviyorum. E diyorsunuz habire otomobil değiştiriyorsunuz. Ben otomobil değiştirirken al sat mantığıyla yapmıyorum bu işi. Genelde zarar ediyorum. <laughs> Keyif alıyorum bu işten ama satarken öyle çok da uğraşmıyorum. Kurumsal yerlere takasa veriyorum. Ya da alırken kurumsal yerlerden alıyorum. O yüzden pahalı alıyorum. Yani ucuza almıyorum. Ucuza satıyorum genelde. Bu bir tamamen keyfi bir durum. Herkesin bakış açısıyla ilgili bu soru. Evet, Fiorino ile ilgili direksiyon oturur oturmaz ilk merak ettiğiniz nokta konformatik. Manuelde kullanıyorum. Bakın ilk izlenim. Hiçbir negatiflik hissetmiyorum. 2'deyim. Hop 3'e aldım. Çok da keyifli. Debriyajla uğraşmıyorum. Gazı bırakıp vitesi değiştiriyorum kendim. Tamamen manuel mantığında gayet de rahat ve keyifli olarak ilerliyorum. Evet, böyle bir gezintide ilk izlenimlerimi size anlattım. Araçla ilgili tabii ki pek çok video çekeceğim size.
Bunlar içerisinde yine interaktif video da olacak. İnteraktif videoda övelim gömelim gibi iki ayrı bölümle beraber bu aracı da yine benden dinleyeceksiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hop, kendi birinci vitese kadar indi.